Şimdiye kadar hiç kimse gelmedi, bizi dinleyen olmadı.
Eksikleri bitmedi, çatılar akıyor, kanalizasyonlar tıkalı.
Mamak'ta TOKİ'nin inşa ettiği kentsel dönüşüm konutlarında sorunlar çözülmüyor.
Alışveriş merkezi yok, her taraf pis, evler kokuyor, evlerde ne dolap yaptılar ne bir şey yaptılar.
Ankara'nın Mamak ilçesine bağlı Dutluk mahallesinde yer alan TOKİ konutlarında sürekli kanalizasyon boruları patlıyor. ASKİ'nin sorunu çözememesi üzerine müteahhite ulaşmaya çalışan vatandaşlar yanıt alamıyor.
Kanalizasyon aşağıdan yukarı vermişler. Bir şey oldu mu benim evimden çıkıyor kanalizasyon.
Lağım kokusundan duramıyoruz evlerin içinde. Bakkalımız yok.
E, rutubetten, kokudan duramıyor. Kanalizasyonlar kokuyor.
Devlet TOKİ yapıyor diye güvendik aldık.
Konuyu ulusal kanalla paylaşan site sakinleri özellikle çocuklarının tehlikede olduğunu belirterek sorunlarının çözüme kavuşturulmasını istiyor.
Ben elimde avucumda ne varsa bu evi almışım.
Bak ne ne? Ne burada? Su.
Normal
Bir de asansörler sürekli bozuk, sürekli bozuk. Ben engelim, inip çıkamıyorum. Tabii üçüncü kat nasıl ineyim, nasıl çıkayım mesela?
Ego falan gelmiyor. Bizim otobüse ihtiyacımız var.
Yolumuz olsun, marketimiz olsun.
Yok, dolmuş da yok, hiçbir şey yok. Köpeklerden affedersin geçemiyoruz. Köpekler dolu.
Burada çocuğun biri bir suyu kuyusuna düşse ya da bir merdivenden inerken ayağı kaysa kim bunun sorumlusu?
Çukurlar var. Sürekli su patlıyor. Düşüyorum. Korkarım ya.
Dutluk Mahallesi Muhtarı Mahmut Gürbüz de konutların çevresindeki sorunları anlattı.
Toplu taşıma, TOKİ bloklarında oturan insanların su borularının yeniden değişilip sökülüp yeniden boru döşemelerini talep ediyorum ASKİ'den. Okulumuzun bir an önce açılması, çünkü okula başka mahallelere gidiyorlar.
Yaşanan sorunları sorumluluk gereği TOKİ'ye sorduk. Ancak TOKİ yetkilileri sorularımızı yanıtsız bıraktı.
Orada belli olduğunu gösteriyor. <laughs> Kombinesi değil mi?